Gazi Mustafa Kemal Atatürk nasıl ki milli mücadeleyi milletiyle birlikte vermişti, bu milli mücadeleden sonra kurulan cumhuriyetin korunması için de yine milletine defalarca müracaat etti, onlarla oturdu, sohbet etti ve bunlardan bir tanesi de hepinizin bildiği Zağnos Paşa Camisi'nde verdiği hutbedir. Sonunda bazı cümleler var. Bence bunları yöneticilerimizin dikkatlice okuması gerekiyor. Diyor ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ben yalnız kendi düşüncelerimi söylemek istemiyorum. Hepinizin düşüncelerini anlamak istiyorum. Milli emeller, milli irade yalnız bir şahsın düşüncesinden değil, millet fertlerinin tamamının arzularının, emellerinin birleşmesinden ibarettir. Bundan dolayı benden ne öğrenmek istiyorsanız serbestçe sormanızı rica ediyorum. Bakın şu nezakete. Öyle bir insan var ki karşımızda. Cepheden cepheye koşmuş, savaşmış, kelle koltukta yaşamış. Hayatı boyunca kendi rahatını hiç düşünmemiş, milleti için nefes almış, milleti için yaşamış, başarmış, milletini de yönetime dahil etmiş, cumhuriyeti kurmuş. Ne kadar yetkili, etkili, doruk noktası bir insan. Bir camiye geliyor, oradaki programa iştirak ediyor, hutbeden milletine sesleniyor. Çiftçilerle de oturup konuşuyor, gençlerle konuşuyor. Yani o kadar halkla iç içe ve o kadar onlara değer veriyor ki o doruk noktada şu anki yaşanan kibrin zerresi yok. Çok enteresandır. Şu anda gençlerimiz hapisteler. Peki neden hapisteler? Mesela Cumhurbaşkanı